Yalı Çapkını yeni sezon çekimlerine Ağustos'un ikinci haftasında itibaren başlayacak. Dizide gelecek sezonda pek oyuncu değişikliği yaşanmayacak. Dizinin yeni sezonunda Ferit için zor bir dönem başlayacak. Yeni sezonda Tarık Seyran için büyük bir sorun haline gelecek. Abidin ve Suna'nın ayrılığı ise son bulacak. Yeni sezonda Seyran hamile olduğunu anlayacak. Diziye Halis Ağa'nın erkek torunu dahil olacak. Ferit için yeni bir rekabet başlayacak. Yeni sezonda çarpıcı olaylar yaşanacak. Ferit ve Seyran uzun bir süre birbirine ulaşamayacak. Seyran bu süreçte hamile olduğunu öğrenecek. Seyran ve Ferit'e bu ayrılıktan kurtaran bebek olacak. Seyran hamile olduğu için Ferit ile tekrardan evlenecekler. Ferit ve Seyran'ın mutlu sahnelerini yeni sezonda izleyeceğiz. Uzun zamandır mutlu izlemediğimiz aile tablasonunu yeni sezonda izleyeceğiz. Tarık rahat durmayacak ve Ferit'in peşini bir türlü bırakmayacaktır ve Ferit'i öldürmek için her şeyi yapacak. Yalı Çapkını ikinci sezonu net bir tarih açıklanmasa da Eylül ayının ilk haftalarında yayınlanması bekleniyor. Yalı Çapkını dizi ile ilgili gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.